Zafer Partisi Ürgüp İlçe Başkanlığı'ndayız. Şimdi açılışı yaptık. Yanımda Canan var. Canan 20 yaşında, grafik tasarımı yeni bitirmiş ve arkamızda gördüğünüz bu çizimleri Canan yapmış. Şimdi tek tek size göstereceğim. Canan, öyle devam edelim. Evet. Evet. Burada bu gördüğünüz güzel çizim var. Ve sonra Ergenekon'dan çıkış görüyorsunuz. Ve şimdi bu tarafa dönelim. Bu tarafa dönelim. Evet. Şimdi Çanakkale'yi bütün bir duvara çizmiş Canan. Eline sağlık Canan, tebrik ediyorum seni. Evet. Canan işte bu yetenekli genç kardeşimiz bütün bunları çizen.